Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 1 metre 1 metre Alize Puffy bebek battaniyesi öreceğiz. Bu iplikler kendinden ilmekli, bunlar ilmek olarak geçiyor. Yaklaşık 9 metre bir ip, yani bir yumakta 9 metre ip bulunuyor. Mikropolyester bir ip arkadaşlar. İlmekleri boşluklu olduğu için sıkıntı olmaz, yani terletme gibi bir şey yaşamazsınız. 30 derecede makinede yıkayabilirsiniz. Böyle sermek yerine daha çok hava alacak şekilde düz bir zeminde kurutursanız sizin için daha sağlıklı olur. Yani şöyle ipler sarkma yapmaz ve görünüşü bozulmaz. Dediğim gibi elde yıkayabilirsiniz. Şurada barkodu bulunuyor. Aynı zamanda burada istediğiniz rengin daha sonra bulmak isterseniz burayı atmayın bu kağıtları. Aynı rengine, tonuna ulaşabilirsiniz. Ben şu an bunu 38 TL'ye alıyorum tanesini. Bir bebek battaniyesi için bu şekilde 6 yumağa ihtiyacımız var. Birçok internet sitesinde taratıp bulabilirsiniz. Instagram üzerinden bulabilirsiniz kolaylıkla. Ben gri tonlarında çalışacağım. Paketimi açıyorum ama ipi dağıtmama hiçbir şekilde gerek yok. Şimdi arkadaşlar söylediğim gibi bunların her biri birer ilmek olarak geçiyor. 1'e 1 metre bebek battaniyesi için benim yan yana 54 tane ilmeğe ihtiyacım var. Bunu siz istediğiniz battaniye boyutuna göre ayarlayabilirsiniz. Çift sayı olması önemli. 56 da yapılabiliyor bebek battaniyesi için. Hatta 58 de, ama onlar biraz dikdörtgene kaçıyor. 6 ip kullandığımda 54 ilmek saymak daha yeterli oluyor. Şimdi beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 54. ilmeğim burada arkadaşlar. Burada da 55. ilmeğim var. Kaybetmemek için 54 ile 55'in arasına ben bir tane ip bağlayacağım. Karışmaması adına. Şimdi arkadaşlar 54 ve 55. ilmek U şeklinde buradan döndürmem gerekiyor. Yani saydığım ilmekler alt tarafta kalacak.
54. ilmeğim, 55. ilmeğim. 55. ilmeğim üstte. Yani bir alt sıramız var, bir de üst sıramız var. Biz ne yapacağız bu battaniyeyi örerken? Alttaki ilmeklerim ve üstteki ilmeklerim eşleştireceğiz. Yani bunların birbirlerine sarılmasını sağlayacağız. Şimdi arkadaşlar başlarken ve devamında her zaman bu modelde ilmekleri dörtlüyorum. Yani birbirine eşleştiriyorum. 4 4 ilerlersek daha akılda kalıcı ve sağlıklı ilerlersiniz. Şimdi bu battaniyeyi örerken bir çaprazlama modeli var. Hani sürekli çaprazlıyoruz, çaprazlıyoruz deniliyor. Evet, çaprazlıyoruz arkadaşlar. Doğru. 4 ilmeğimi belirledim en başında. U şeklini verdim. Şimdi ilk baş arkadaşlar sağa gideceğim için sağ alttaki ilmeğimi aldım. Bunun çaprazı neresi? Burası değil, şurası değil mi? Çapraz kısmı. Sağ alttaki ilmeğimi aldım. En üst soldaki yani 55. ilmeğimin içinden geçirdim ve 55. ilmeğimi üste çıkardım. Aynı şekilde sol taraftakini de aldım, çaprazındaki üste çıkardım. Bu formu verdim arkadaşlar. Bunlarla benim şu an işim bitti. Sıradaki dörtlü ilmeğimle ilerliyorum. Dörtlü ilmeğim bu şekilde dediğim gibi akılda kalıcı olur. Sağ alttaki ilmeği aldım. Çaprazındaki ilmeğin üstünden çıkardım ve geçirdim. Aynı şekilde diğeri de öyle. Yani dörtlü ilmekleri arkadaşlar birbirlerine sarılıyor. Şu şekilde yine. 54. yani saymaya başladığımdan birinci ilmeğe kadar arkadaşlar bu şekilde örmeye dörtlü dörtlü devam ediyoruz. Yine sağdaki ilmeğimi aldım. Yine dörtlüyorum arkadaşlar. Bakın bununla işim bitti. Sıradaki dörtlü. Yani her zaman üstteki iki, alttaki iki birbirine çaprazlanacak. Sağ alttakini aldım. Hatta şöyle de göstereyim size. Yerdeyken örmek sizin için daha kolay olur. Ki benim için de öyle zaten. İlmeklerimi çok da çektirmiyorum arkadaşlar. Mikropolyester bir ip zaten kopmaz ama örerken tabii çok da şiddetli çekmemek lazım. Dediğim gibi arkadaşlar yerde örmeniz, bir zemin üzerinde örmeniz sizin için daha sağlıklı. Şimdi ilk sıramı bu şekilde sonuna gelene kadar tamamlıyorum.
Ben ilk sıramı örerek tamamladım arkadaşlar. Son 2 ilmeğim kaldı. Onu da sizlerle beraber dönmeyi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar yanlış olmadığını, yani örümünüzde bir sıkıntı olmadığını şöyle anlarsınız. Hani burada çift sayı kalmalı. Yani burada sıramı şu şekilde tamamlıyorum. Aynı tamamen hepsini birleştiriyorum arkadaşlar. Birinci ilmeğime ulaşmış oldum. Şimdi sıra ilk başta arkadaşlar bu arada tamamen ipleriniz dönebilir ama bu ördükçe oturacak ve daha kolay olacak. Şu an dönmesi gayet normal. Siz onu örerken tamamlarsınız. Bütün ilmeklerimi birbirine sarılmasını sağladım arkadaşlar. Şimdi burada dönüş yapacağım. Yani şu şekilde sağa doğru ilerledim, sola doğru. Sağa doğru ilerledim, sola doğru. Sürekli battaniyeyi aynı tekniklerle ilerleteceğiz. Battaniyenin sağ tarafında her zaman aynı şekilde ilerleyecek dönüşler, sol tarafında da aynı şekilde ilerleyecek. Onu da birazdan göstereceğim. Şimdi sıramın sonuna geldiğimde ipimi sol tarafa veriyorum arkadaşlar. İpimi sol tarafa verdiğimde burada dönüş ipi bırakacağım arkadaşlar. Bu her zaman böyle olacak. Bu içinden geçirdiğim sonuncu ilmeğimi şu şekilde bıraktım. Buraya bıraktım arkadaşlar. Onu dahil etmiyorum. Onun haricindeki soldaki iki ilmeğim ve üstündeki iki ilmeğimle devam edeceğim arkadaşlar. Yine dörtlüyorum bakın. Sadece bu hariç. Bu burada kalsın. Onun devamında göstereceğim. Şimdi sağa giderken her zaman sağ ilmeğimi ilk baş almıştım. Bunda da sol ilmeğimi ilk baş alacağım. Yani balık sırtı modelinin olduğunu alacağım arkadaşlar. Aldım. Yine altla üst birbirine sarılıyor arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyoruz. Şöyle daha net görün arkadaşlar. Şimdi bununla işim bitti ya benim. Sıradaki üstteki iki ipim, alttaki iki ipim şöyle. Ne yapıyorum? Şu balık sırtı olanı ilk baş alıyorum. Şöyle bir örüntü oluyor. Üst üste iki tane gibi. Sonra sağdakini de atıyorum.
Yine sıradaki dörtlüdeyim arkadaşlar. Hep böyle dörtlü dörtlü ilerliyor. Yani dörtlü ilerlerseniz çok nadiren karıştırırsınız. Yani karıştırırsanız da ilmekleriniz denk gelmez ve sökmek durumunda kalırsınız. Yani ilerleyemezsiniz. Şu şekilde arkadaşlar. Yine dörtlü balık sırtı olanı aldım. İsterseniz benimle beraber de örmeye başlayabilirsiniz. Ya da benim örüşümü izleyip sonra benimle beraber başlayabilirsiniz. Önce kafanızda bir otursun arkadaşlar. Ne yapacağınız, nasıl ilerleyeceğiniz. Aynı şekilde ilk sıramdaki gibi buradaki iplerimi de dörtlü şekilde ilerletip örmeye devam ediyorum. Ta ki soldaki dönüşe gelene kadar. Şimdi arkadaşlar ikinci sıramı da ben tamamladım. Sonuna geldim. Dönüşü yine sizinle beraber yapacağız. Artık buradaki ipe ihtiyacım yok. Onu çıkarabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada tek kalması gerekiyor. Nasıl sağ tarafta çift kalıyor bu? Burada da tek başına kalacak. Bütün ilmeklerimi sırasıyla aynı şekilde orantılı bir şekilde ilerlettim. Buraya geldiğimde tek kalıyor. Burada ne yapıyorum? Alttaki ipim yine üstteki ipimden, yani karşısındaki ipten tek başına geçecek. Şu şekilde. Yine aynısı. Sadece tek başına geçiyor. Yani bir eşi yok bunda. Sağ ve sol çapraz gibi bir durum yok. Geçirdikten sonra arkadaşlar bu elimde üst tarafı yine veriyorum sağ tarafa doğru. Şimdi sağa ilerleyeceğiz. Şöyle daha net görün. Şimdi arkadaşlar alttaki geçirdiğimle beraber ilk ikim, üstteki ilk ikim. Hani sağ tarafta bırakıyorduk ya. Burada sol tarafta ilmeğimizi dahil ediyoruz. Üst ilmeğimizi sıramıza. Yine arkadaşlar şöyle dörtledim. Bu tek başına geçirdiğim ilmeğim. Bu sefer bakın yine balık sırtı olan almam gerekiyor. Bu sefer sağdakini ilk başa alıyorum çünkü sağa gidiyorum. Sağdakini bunun için çaprazından geçirdim. Çaprazındakinden. Bu tek başına geçirdiğim ilmeğim. Onu da dahil edip üstte şöyle çıkardım. Yani bizim dönüş örüntümüz bu şekilde olacak. Şimdi yine bunlarla benim işim bitti. Sıradaki dörtlüyle aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Bakın sıradaki dörtlüm. Balık sırtı olanı ilk başa aldım. Çaprazındakiyle. Bunu da aldım. Bunun çaprazındakiyle.
Bu şekilde tekrar tekrar ilerliyoruz. Artık bütün sağ dönüşlerim, sol dönüşlerim bu şekilde olacak arkadaşlar. Takılırsanız yorumda belirtebilirsiniz. Aynı şekilde videoyu tekrar başa ileriye sarıp izleyebilirsiniz. Bakın tekrar göstereyim. İlmeğim balık sırtı olanı alacağım ilk baş. Onunla işim bitti ya artık. Onu tekrar tekrar yapmıyorum. Hepsiyle işim bir kerelik benim. Balık sırtı olanı aldım. Çaprazının üstünden geçirdim arkadaşlar. Şunu unutmayalım. Sağ tarafa giderken her zaman sağdakini, sol tarafa giderken her zaman soldakini ilk baş atıyoruz. Eğer şu görüntüde bir sıkıntı varsa büyük ihtimalle arada iki ilmek bırakmışsınızdır. Yani bunları atarken ilmek kalabiliyor. Atıyorum ben sıradakini almaktansa gidiyorum yanındakini alıyorum. O da bir sonraki sırada benim yanlışımı ortaya çıkarıyor arkadaşlar. Ona dikkat edin, yoksa gerçekten sökmek durumunda kalırsınız. Dikkatlice, acele etmeden örmeye çalışın. Öğrendikten sonra zaten hızlı ve seri bir şekilde örersiniz arkadaşlar. Evet, bakın kıvrılmalarım yok denecek kadar az olmaya başladı. Yani asıl örüntüm ortaya çıktı. Şimdi arkadaşlar dönüşe geldim. Sağ dönüşüm her zaman aynı oluyordu. Ne yapıyorum burada? Alt iki ilmeğim gibi düşüneceğim burayı. Sırasıyla devam etmem gerekiyor. Ne yapacağım? Balık sırtı olanı almam gerekiyor. Bunu değil, değil mi? Çünkü bu boşta. Balık sırtı olanı ilk baş çaprazına atıyorum. Burada biraz kafanız karışabilir ama zamanla öğrenirsiniz. Ben de çok zor öğrendim burayı.
Şöyle bakın. Diğer sırada ben size tekrar göstereceğim zaten burayı. Sıramı tamamlamış oldum arkadaşlar. Sıramı tamamladıktan sonra U şeklini yine verdim. Bu sefer sola gidiyoruz. Ne yapıyorduk burada? Bir tane ilmeğimizi bırakıyorduk. Üçüncü sıradaki ilmeğimin tekini yine bıraktım. Bıraktıktan sonraki sıradaki ilmeklerime devam ediyorum. Yani yaklaşık 3 saat içinde arkadaşlar bir tane battaniyeyi bitirebilirsiniz. Tabii bu hızınıza da bağlı. Ama en az bir gün içinde biter yani. Dönüşümü verdim ve ilerlemeye devam ediyorum arkadaşlar. Tekniği her zaman aynı. Farklı hiçbir şeyi yok. Bitene kadar. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Evet. Diğer sıramız da bitti. Dönüşe geldim tekrar size göstermek için arkadaşlar. Şimdi ne yapıyordu burada? Tek başına kalıyordu ilmeklerimiz. Ne yapıyoruz bunu? Alttakini üsttekine geçirip içinden çıkarıyoruz. Tamamdır. Şimdi sağ dönüşümü verdim. Aynı. Alt ilmeklerim, üst ilmeklerim birbirine sarılmaya devam ediyor. Aynı arkadaşlar, farklı hiçbir şey yok. Ne yapıyordum burada? Alttaki iki ilmeğim, bu içinden geçirdiğimi dahil ediyordum. Alttaki iki ilmeğim, üstteki iki ilmeğim. Bu şekilde devam ediyor. Sıradaki dörtlüyle her zamanki gibi devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar benim burada ipim bitti. Burada daha kolay bağlamak adına şu ilmeğimin bir tanesinin arasına makas atıyorum. Arasındaki düğümü açıyorum. İpimi uzattım. Şimdi diğer yumağımın açtım. Onu da. Şimdi bunları birbirine bağlayacağım. O yüzden şurayı da açmam lazım. Şu kadar açsam yeterli zaten. Bunları birbirine tam böyle ayrık değil arkadaşlar. Tam dibinden bağlamalıyım. Battaniye bittikten sonra o bağladığımız ipleri ne yapacağımızı göstereceğim. Tekrar örmeye buradan hiç ipim bitmemiş gibi devam ediyormuş gibi örmeye devam ediyorum.
Şimdi dönüşe geldim arkadaşlar. İpimi sol tarafa alıyorum. Burayı olduğu gibi örmeye devam ediyorum arkadaşlar. En sondaki ipimi ilk alacağım dönerken. Yani şu an sıramı bitiriyorum, dönmüyorum aslında. En sondaki ipimi ilk başa aldım. Alttakini de şu şekilde çaprazladım. Şimdi ipimi sol tarafa aldığımda şu en son attığım burada kalıyor arkadaşlar. Bu her zaman böyle. Örmeye aynı gösterdiğim tekniklerle devam ediyoruz. Evet, battaniyemi tamamen ördüm. 6 ipim bitti arkadaşlar. Sonu bu şekilde ilmeklerim kalıyor. Şimdi bunları ne yapacağız? Şimdi bunları arkadaşlar zincir çekmemiz gerekiyor. İlk baştakini aldım. Hemen yanındakinin içinden geçirdim. Sonra onu aldım. Onun yanındakinin içinden geçirmeye devam ediyorum. Bu şekilde bir örüntü olacak. Burada fazla ipim kaldı arkadaşlar. Sonuncu ilmeğimi şu şekilde geçirdim. Geçirdikten sonra bunları tek tek açıyorum.
Bunun içerisinden geçiriyorum açtığımı. Sonra arkadaşlar bu fazla ipimi kapatma olarak kullanıyorum. Yani saklıyorum buraya. Şu şekilde köşeye doğru, çok da çektirmeden, yani formumuzu bozmuyoruz battaniyemizin. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle yapacağım ben. Burada kendi kendine bir düğüm oluştu. Bunu arkaya aldım. Kestim. Hiçbir şekilde açılmaz arkadaşlar. O bayağı sıkı yaptım çünkü. Şimdi <clears throat> bu arkada bağladığım ipler bunlar. Bunları şu şekilde kendi içinde yürütüyorum arkadaşlar. Kesmiyorum. Kesersem açılabilir çünkü makineye falan attığımızda. Bunları olabildiğince gizliyorum. Yani kendi keşfettiğiniz farklı bir teknikte uygulayabilirsiniz. Hepsini o şekilde yaptıktan sonra battaniyem hazır. 1 metreye 1 metre oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bana destek olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.
Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.
Beğeni ve iyi kötü, olumlu olumsuz her türlü yorumunuzu bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.
Çünkü öyle diyorlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum diyor.
<laughs>
<laughs> Ben de izleyeyim ya.